Bakalım. Bir şov yapacağız. Herkesi vuracağız.
Kanka FMA sen ne zaman çekeceksin çekilişi?
Yeterli sayıya ulaştığımızda 2000 takipçi olduğumuzda çekiliş yapacağız.
Kaç mesela? 2000 mi?
Hı hı.
Ne çekilişi yapıyorsunuz?
Tamam sen 750 yap ya. 500 TL.
Furkan.
Oğlum 20 gün oldu.
500 TL. Uuu.
Efendim o. Aynen.
Yok sordum.
Kanka 2000 kişi çok ya.
Abi günlük işte 10 kişi 15 kişi geliyor. Toparlayacağız yani bir ay içerisinde. Oğlum 500 lira lan asgari ücretin dörtte biri ha.
Az para değil
Biz
Tamam sen
ya.
sanki burada kazanıyoruz
kanka o zaman bana Royal
Çok para.
10 bin lira.
Pass at ya.
Çok para, çok para.
<laughs>
<laughs>
Bak bak.
Abi dur senin kanalını ben de takip edeyim de fazla en azından hızlı olsun çekiliş.
Oğlum Ada kanka bir aydır takip edeceğim diyorsun.
Oğlum yok lan. Lan niye kastı bu kadar?
Ne abi?
Silah buldum.
Ada kanka bir aydır takip edeceğim diyorsun.
Yapamadım kanka.
Lan kolay yani. Sen uğraşmak istemiyorsun.
Ne alaka?
3 seviye çanta var burada.
Girdim baktım.
Aa M762 amca.
I got supplies.
Ne alakası?
M762 isteyen var mı?
Yok yok. Onu ben tam çözemedim daha.
Ya,
M762.
M4 isteyen var mı?
Ben
Ha, M4'teymiş bu yaş.
O olabilir.
Ya pardon yanlış söyledim.
Ne oluyor lan?
DP olabilir.
Bende çanta yok. Çanta versene kanka.
3 seviye, 3 seviye işaretledim.
<laughs>
Gözün doysun. Gözün doysun. 3 seviye var.
Ben aldım abi onu ya.
Ya kaptınız mı?
Ben ada sandım seni abi ya.
Vay arkadaş. 2 dakikada ne ara
Ada
Ne
kaptınız ya?
kapmış ya.
Çok tehlikeli ekip ya.
Abi hepsi silaha ihtiyacım var abi. Vektör ne bileyim.
Vallahi 4x'ler 3x'ler hep çantamda ya.
Ben pek oynayasım gelmedi.
Hep çantamda. Ne yapsam diye düşünüyorum.
Aha 6x. Kap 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 kap.
Ah tamam M4 buldum.
Peki ben de Kar 98 artı M4'e geçmedim mi?
Oy.
Evet. Çok tatlı oldu şimdi.
Hadi bakayım.
DP isteyen var mı arkadaşlar? İşaretledim buraya. Gerçi
Rahat hırsızlığına dikkat et.
Yok abi. Kime?
DP'yi aldım. Kar 98 bıraktım buraya.
Bir şey demedim.
Aha kar mı?
Ne?
Alırım abi. Ayıp.
Yanına 6x de
Ada sakın
Bunu daha önce
attım.
o karı alma.
gidersin.
6x de attım. Bana bir o zaman aldım 6x.
Ya bende 6x var. Bende 6x var.
Tamam 6'yı alırım o zamandır.
6 kime lazım?
6 nerede abi?
Bende gel.
Benim bana ne oluyor benim oyuna ya?
Attım.
6 bana lazım abi.
Attım 6'yı. Tamam, Kar 98 içeride.
Kar nerede?
Gir içeri.
Ben içeride.
Al şu mermileri de. Hop. Hadi bakayım. Bana bir lazer nişangah lazım.
6 istiyor. Ben 6'yı 3'e çekemiyorum abi.
Bilmiyorum ki.
Ben 6'yı niye 3'e çekemiyorum?
6-3'e çekil. Çünkü bozmuştur.
Hayır ya çekemiyorum.
Bozmuşsun, bozmuşsun.
Ama 6x'e sprey mi atacaksın ada?
Evet de 6'yı 3'e çekemiyorum.
3x var bende. Madem çekemiyorsun 3 vereyim.
Daha sert.
Daha rahat oynarız.
Olur.
<laughs>
Hayır abi. Ya şey yok. O kenardaki o ayrıntı şeyi yok.
Bir şey diyemem ona.
Bak bir dene, sende olacak mı? Ne kim o? Bir numara.
Bilmiyorum ki, ayarlardan kapalı olabilir belki.
Serdar abi gel bir. Yok abi açık.
Evdeyim ben.
Ada hadi iddiaya girek.
Geleceğim.
Yok sağ ol.
Hadi bu el birinci olursak.
<laughs> Hadi bakayım.
Yok yok. Abi bir dakika sen orada kal be abi.
Ah, atladım aşağı. Geldim. Aşağıdayım, tamam aşağıda.
Şu 6x al. Al abi şu 6x.
Ne yapacağız bunu? Şöyle 6.
Bunu bir DP'ye takıp geri çekmeyi denesene abi.
Aa, DP'de yok yok.
Çekiliyor ada, sen çekemiyorsun.
Yok yok, işaret çıkmıyor DP'de. DP'de sabit demek ki.
M4'te de çıkmıyor abi. M4'te de bir dene be abi. M4'te dene be.
4 var, isteyen var mı 4x? Aa burada kar var.
M4'te de olmuyor abi.
Bir dakika bakalım.
I got supplies.
Aa harbiden ha, 4'ü 6'yı 3'e çekme yok. Bende de yok. Kapattılar mı acaba onu?
Abi sizinki bozuk.
Tamam abi. Sal 6'yı.
Abi bir dakika.
3 ve 6'yı salsana.
Ben çekeyim. Çekiliyor abi.
4 atayım seni.
Ben çekemedim.
Abi 3'ü de verebilir misin?
O yüzsüzlüğün bu derecesi. 6 veriyoruz, üstüne 3'ü veriyoruz.
4 at.
Canımı da vereyim.
Abi 6 vereyim mi zaten?
<laughs> Allah şaka yapıyorum.
Yok abi 6'yı SLR'a taktım.
Bana lazer nişangah lazım ya. 4'ü 3'ü değil, bana lazer nişangah lazım.
Lazer mi? Gel vereyim abi.
2 tane 4x'im var, atarım hemen. Hemen geliyor.
Bende vardı da ben attım.
Nereye atıyorsunuz ya? O kadar kıymetli bir şey atılır mı ya? Yasin ne yaptın sen? Hop.
Abi ben 4x'i gördüm de almıyorum. Sadece sniper varken alıyorum.
Ben 4x'lerle oynamıyorum.
4x ben.
Dürbün lazım mı Furkan?
I got supplies.
2 tane yan yana.
Abi
I got supplies.
yayıncıların bir şeyi var abi.
Ney var?
Aa, 4x'te 0 sekme abi.
Neyi var?
0 sekme 4x'te.
Bende sekiyor ya.
6x kullanacaksanız, kullanmayacaksanız alabilirim.
He.
Ben kullanıyorum mesela da var. Benim araba
Ama da benim holonun dürbünü kirli. <laughs> Aha bu ne lan? He, değilmiş bir şey. Hadi gidelim. Evet bu el birinci olursak.
Geliyor.
Hadi iddiasını oynayalım.
Dur, daha önceki iddialar olmadı daha.
yok sağ ol.
Dur bakayım. Önceki iddiaları bir tamamlayalım.
Aynen ada ya.
Dur abi ben önce
Ondan sonra.
Ada borç ada borcu
abone olayım.
Tabii ki, tabii ki.
ödemeden borca giremez sen.
Yani borçlu borç.
Ben girmiyorum zaten, sen beni zorluyorsun.
Borçlu borç olunmaz.
Oğlum ada işte zorluyor.
<laughs> Çocuk ne diyor bak, ben girmiyorum sen zorluyorsun.
<laughs> Oğlum ada bir bakarsın borç kanka bir bakarsın borcun silinir.
Gaza getiriyor getiriyor.
Bir bakarsın drop'tan AVM çıkar, ben görevi yaparım.
Yok sağ ol.
Neden olmasın?
Bir bakarsın drop'tan ya, M24 XD çıkar.
Solda drop var.
Kanka sol tarafta drop var.
Solda drop var ada.
Ada nereye gidiyorsun?
<laughs>
Ada.
Bende gözükmüyor.
Adaya
Ada.
Efendim Selçuk hoş geldin.
dur.
Oh.
Tamam dur şurada.
Nerede?
Enemies ahead. Marked a location.
Aldım mı? Düzelmedi.
Ya ada in arabadan ya, in arabadan in.
Gözükmüyor gözükmüyor lan.
Oğlum o zaman niye direksiyona geçiyor?
Bir dakika dur, görebilecek miyim yoksa benim körlüğüm mü?
Adam var.
Lan Kos.
Abi böyle durmasaydık.
Drop'u mu aldın?
Araç geldi.
Nerede?
Yukarıda yukarıda. Ya bu kadar da nasıl düşmüyorsun ya? Adama o kadar sıktım ki adam vektörle beni alıyor uzaktan. Beni kaldıracak var mı? Beni kaldıracak. Düştüm ben, düştüm.
Oğlum ne oluyor amına koyayım?
Düştüm düştüm. Kulübedeyim, düştüm kulübedeyim. Aha. Adam öyle bir sıkıyor ki vektörle.
Abi o kadar konuşup şey yaptınız ki adapte olamadım ya.
<laughs>
Adam benim burada.
Cidden he.
Geliyoruz geliyoruz. Ada geliyoruz. Takviye geliyoruz.
Ada kanka bir dakika çıkma.
Sık biraz.
Hop indirdim ada.
Tamam.
İşte ya sniper ustasıyım.
Nice.
Allah kahretsin.
Dur dur, daha bitmedi. Daha bitmedi.
Oo.
Daha bitmedi bitmedi.
Birini aldım, birini aldım.
Babaları gelsin. Babaları gelsin.
Enemies ahead.
Kurşun 2,5 milyon.
Abi cover'a geçtim, beni alsana. Abi.
Ha dur.
Alacağım da seni arıyorum ha.
Tamam, ben kayaya
Bir
Tamam onlardan
bakıyorum.
dakika.
biri baygın zaten.
Ben de geldim.
Delimamun dikkat et.
Helal.
Nerede abi?
Kaya arkasında.
Nerede? Hangi kaya?
Çok az canı, çok az canı.
Bana niye ki gelmiyor?
Çok az canı. Canı çok az.
Bir dakika bu kayanın arkasına.
Öldüm. Çok az canı.
Hop.
Bir sıkımlık canı var onun.
Bombam öldü.
Lan Venom
Öldü mü?
Bombam öldü.
ikidir kilimi çalıyorum bak.
<laughs> Hadi bakayım.
Kanka hızlı olan kazanır. Bot mu var?
Abi bu ne ya? Bu ne kadar kötü bir...
Solda ses var.
Yok yok. Benim eski spreyim ne oldu benim uçuksa ya?
Aha birinci olduk. Ada 50 liranı alırım.
Ya git oradan.
<laughs> Ay,
Niye bitti bu kadar çabuk ya?
Allah. Abi beni görünce kaçmışlar ya.
Hı hı.
<laughs>
Öyle oldu kesinlikle, değil mi?
İki kalmış.
Hiçbirinde de
Ha önümüzde drop var.
sniper yok ya.
Önümüzde kesin onlar.
Aynen.
Bir kişi yok, iki mi kaldı?
Enemies ahead.
İki kaldı. Kanka droptalardır kesin. Ağaç dalı var göremiyorum.
Dur lan. 4x spray. Hadi bakayım.
Abi sende segment 4x ayarı var mı?
Abi Barış burada bir 4x ayarı var.
Ben 3 ve 6 da kullanıyorum.
2 numara. Abi bana versene o ayarları ya. Benimki çok sekiyor.
DPI ayarın önemli.
Dondu. Kastı.
Kanka abi zaten DP sekmiyor. Ben M4'te kullanmayı.
DP, DP değil DPI DPI.
He. Bir dakika. Ayak sesi mi aldım ben?
Dondu az önce sanki benim şey.
Donduysa arabayla geliyor olabilirler.
Aa gördüm.
Ay ay ay.
Enemies ahead.
Kaya arkası. İki kişiler.
Vurdum bir tane.
Karşıdalar, karşıda aynen. 255. Evin arkası.
Evet, kar 98. Adam koşarken vurdum. Avukta vursam ölecekti de vuramadım ya. Tepecik var orada.
Hı hı.
Bomba denedim.
Yakın.
Abi o taşın oradaki. Kanka açık, çok açıklasın.
Helal. İşte bu.
Güzel. Adam bombacı çıktı ya.
Winner, winner. Gelsin chicken dinner.
Yes be MVP'yim ya. Adı alırım 50 lirana.
<laughs> Evet, ne oldu? Şimdi kimin bahsiydi bu? Kime kaçtı?
Abi adanın 50 lirasını el koyacağım.
<laughs> Ada gene mi sana kaçtı Ada?
Yok abi yok bir şey yok. Kendi kendine iddia koyuyor bu.
Kendi kendine mi koyuyordu? Furkan, bu videoyu YouTube'a atacağım.
Aa, ada ayıp ya.
İznin var mı Furkan?
At at abi, sıkıntı yok.
Tamam. Yazarım oraya, senin linki de atarım.
At at. Hayır abi bombacı mülayim diye yaz abi.
Oo, bombacı Mülayim.
Yok abi bir şey yaz ya. Rastgele bombayı.
Rastgele win aldık. Nasıl? Rastgele.